Başkanım burası da Halit Ziya Uşaklıgil Parkı. Bakın bizim parkımız maalesef on beş yıl böyle geçti. Bakın bir, biz bu çimleri maalesef çim ekemiyoruz ve sulayamıyoruz. Bakın böyle bir parkımız var. Yeşilköy gibi bir yerde, yabancıların geldiği bir ortamda biz buralara çiçek ekemiyorsak, biz buraları sulayamıyorsak, biz buraya çim ekemiyorsak, bu ağaçlara bakamıyorsak biz çok eksiyiz. Bu ağaçların etrafına toprak, gübre serperek sahip çıkarsak bunlar birer oksijen deposu. Bakın buralara örnek e, kamelyalar koyulursa insanlar oturur, çayını içer. Böyle bir yerimiz var. Bilmiyorum, burası Bakırköy Belediyesi geçiyor şu anda tabelede. Yani ne olur böyle yerlerimiz var. Buralara sahip çıkın. Buraları lütfen e, çok iyi değerlendirin. Lütfen buralara inin, gezin, dolaşın. Artık kuralları neyse, tarzlar neyse onu yapmanızı istiyorum. Şu anda Yeşilköy'ümde böyle bir parkımız var ama bakımsız. Böyle bir parkımız var. E, çime muhtaçız. Güzelliğe muhtaçız. Yani bize de yakışmıyor. Ne olur e, bu el atın. Yani yola çıkın, dışarı çıkın, gezin. Sonuçta Bakırköy Belediyesi bu zamana kadar çim konusunda, bakım konusunda maalesef atak yapamadılar. Bunun bir bütçesiyle ilgili değil. Buraya bir çim ekmeyle ilgili, sulamayla ilgilidir. Böyle bir ekibimiz olursa, buralar yapılırsa belediye başkanı çalışacak, çalışıyor diye dert etmiş oluyoruz. Durum bu. Bakın burada da çocuklar oynuyor. Fakat bu çocuklar oynarken kesinlikle daha bakımlı, daha temiz olması gerekiyor. Bu ağacın bile mutlaka bir hikayesi vardır.
Evet, burası Bakırköy Belediyesi'ne ait bir parkımız.